Hünkârım, İbrahim Paşa Hazretleri saraya teşrif ettiler. Huzura kabulünü bekler. Hünkârım, hünkârım.
Gelsin.
İbrahim Paşa'm, hoş geldiniz. Hünkârımız sizi bekliyor.
Gidelim Sümbül Ağa. Saadetli padişahımızı bekletmeyelim. Sümbül Ağa, haremde her şey yolunda mı?
Haremde her şey yolunda. Yalnız Hürrem Hatun biraz zorlanıyor.
Ben Hürrem Hatun'u sormuyorum. Hatice Sultan nasıl? Valide Sultan.
Hatice Sultan'ın sağlığı iyi şükür. Yalnız yüzü gülmüyor. Biraz mahzun. Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri.
Hünkârım. Hünkârım, öleceksem burada huzurunuzda ölmemi emretmişsiniz.
İster şimdi siz alın canımı ya da müsaade edin ben kendim vereyim cezamı.
Hünkârım.
Ben senin saadetin için, yüzünün gülmesi için bir söz verdim. Mehmet Çelebi ile olan nişan akdini bozuyorum. Senin kalbinin yangınını gördüm Hatice'm. İbrahim'le senin izdivacınıza karar verdim.
Hünkârım cüretimi bağışlayın. Sizden son bir arzum olacak. Babam ve kardeşimle geldim Parga'dan. Birinci avluda bekliyorlar. Cenazemin aileme teslim edilip Parga'ya götürülüp orada gömülmesini istiyorum. Elbette siz münasip görürseniz.
Münasiptir Pargalı elbette. Lakin önce düğününe katılsınlar, sonra emri hak vuku bulunca cenazeni alıp giderler. Nasıl bir aşk bu? Sen her şeyden vazgeçiyorsun. Hatice'm ölmekle eş tutuyor ayrılıp gitmeni. Ben aşka hürmetsiz bir insan mıyım? Seni öldürebileceğimi nasıl düşünürsün? Ben o kadar zalim miyim?